Seninle bir yağmur başlıyor iplek Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martlar konuyor omuzlarıma. Gözlerin. İstanbul oluyor birden. Akşamlardan, gecelerden, senden uzun. Şiirlerim rüzgardır uzak dağlardan esen. Durgun sular gibi azalacağım. Bir gün birden bile çıkıp gelmesen. şarkılarla geleceksin duygulu ince. Yalnız gözlerime bak diyeceksin. Ellerim usulca ellerine değince kaybolup gideceksin. Bir elim seni çizecek bütün pencereleri. Bir elim seni silecek. Kalbim, ebem kuşağı günde bin kere senin için yeni baştan cam kesilecek.'' Ne güzel seni bulmak bütün yüzlerde. Sonra seni kaybetmek hemen her yerde. Ne güzel bineceğim vapurları kaçırmak. Yapayalnız kalmak iskelelerde. Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden.